Kar lastiği ve zincir olmadan e, çıkış yasak.
Kam beyefendi.
Orada levhalarda, işaretlerde de belli.
Beyefendi.
Aşağıda jandarma da gördü şey.
Bak, dört mevsim diye bir araç.
E, o ikazlarımızı yaptık biz yol boyunca.
Şimdi bu yağışlı havalar için güzel. Burada yağış yok, kar var.
Yani dikkat edin, biz sizin için. Yani biz e, şey yapmak için değil.
Şu an biz sıkıntı yaşıyoruz. Bu lastikler uygun değil beyefendi.
Sizler için bunu yapıyoruz. Ya kaza yapmayın.
Artı bir de bu araç ticari bir araç.
Sizlerin canınıza bir şey olmasın.
Kamyonet olarak geçiyor. Hususi olarak kullanabilirsiniz ama kamyonet olarak geçiyor. Bu uygun değil
Ya
Ama yani
ilerlemenize.
çorap geçirmiş.
hiç yani hiç yolda takılmaz bu araba. Bu arabayla ben yarım metre kara girerim yararım.
Beyefendi, beyefendi bak lastikleriniz uygun değil. Dört, bu aracın dört lastiğinin de uygun olması lazım.
Abim trafik kurallarına göre dört mevsim lastik diyor ki kış mı yani her yere şey yapabilirsin.
Beyefendi bu araç kamyonet olarak geçiyor. Ticari ünvanlı bir araç.
O fabrika çıkışı dört mevsim bunlar. Niye çıkarıyor o zaman? Ne yapalım?
Beyefendi dört mevsim diye bir lastik yok. İsterseniz araştırabilirsiniz.
Lastiğini zaten
Kar işareti üstünde var.
kar işareti olsaydı diş
Önden çekili araç.
bu, bu, ya
Gel gel bak. Bak dişe bak lastikte. Sıfır taktım, muayeneye girdim bir ay önce.
tamam bakın bu, bu tamam bu
Bir ay önce girdim ama ben gene de dedim ki ben buraya kadar bunlarla çıkardım ama çorap aldım taktım gene dedim rahatla gidelim kimseye.
bu şimdi bakın bu araçlar, bu araç ticari bir araç olarak geçiyor.
Tabii biz yani dışarıdakileri de kullanmak istiyoruz.
Bu aracın dört lastiğinin de kışlık lastiği olması zaten dönemsel olarak zorunlu. Hani sizin bu şekilde buraya çıkmanız bile yani bir mucize. Bu saatten sonra yani buradan sonra da sizi salarsak sizin can ve mal güvenliğiniz açısından sıkıntıya gireceğinden sizi burada gönderemiyoruz.
Tekirdağ'dan geldim buraya kadar Uludağ'ı görmeyeceğiz yani.
Bilginiz var. Şimdi Uludağ'dasınız zaten. Hani buradan daha güvenli bir şekilde aşağı inmeniz için sizi hani çevirmemiz gerekiyor beyefendi. Var mı yanlışlık burada bize? Ya. Bakın normal arka arka lastikleriniz hiç uygun değil.
Fabrika bile yani bunu dört mevsim lastikle çıkarıyor.
Arka lastiklerini çeviriyor.
Ama hep bir ay önce muayeneden geçti bu araba.
Hı?
Bir ay önce muayeneden geçti bu araba bu şekilde.
Ara, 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 bak muayeneden geçebilir. Normalde e, şeyler de muayeneden geçiyor.
Diş kalınlığını her şeyini ölçüyor ya.
Diş, diş kalınlığı bak uygun değil. Bakın
Ölçüyor yani adamlar ölçtüler yani bak bir ay önce muayeneden geçti ölçtüler. Çekimi niye yapıyor? Abi.
şöyle koyarsak bakın. Bak. Dişlerin erimiş yani, tamam mı? Tamamen erimiş yani.
Onlar öndeydi arkaya aldık. Önleri sıfır aldık.
Tamam, önemli değil. Ee, normal mucize. Bu saatten sonra yani buradan sonra da sizi salarsak sizin can ve mal güvenliğiniz açısından sıkıntıya gireceğinden sizi burada gönderemiyoruz.
Tekirdağ'dan geldim buraya kadar Uludağ'ı görmeyeceğiz.
Bilginiz var. Şimdi Uludağ'dasınız zaten. Hani burada